Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Neredeyiz Derin?
Derinle kanalındasınız.
O zaman Derinle kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> İyi ki geldiniz ayrıca. Ee, arkadaşlar yine Aşkolar köşemizdeyiz biz yine bildiğiniz gibi. Ee, ve bu sefer e, en sonki videomuzun kışkırtma videosunun altına mı galiba yazan?
Hayır, okuldan dönüş.
Hayır, bu söyleyeceğim ilk üç ismi. Son videomuzun altına ilk üç ismini yazan arkadaşımızı şimdi Derin yine tahtaya yazacak. Söyleyeyim mi Derin isimleri?
Söyle.
Tamam. İlk ismini yazacağımız kişi Bade.
Bade.
Evet. Şöyle yakından göstereyim ben Derin'i.
Ay olmadı bir saniye.
<laughs> Evet.
Bak.
Bade'ye buradan öpücüklerimizi gönderiyoruz. İkinci isim Elif İnce.
Elif İnce.
Evet. İkinci yorum yapan kişim arkadaşımız Elif İnce.
Bir saniye.
Evet.
<laughs>
Siz ne yapıyorsun? Rahat bırakır mısın? <laughs>
Ya anne.
Siz buraya gel. Ah. Elif İnce.
İnci.
Evet. Üçüncü isim de Öykü Derinci.
Öykü.
Evet.
Ya.
Siz bana gelir misin? Bakar mısınız nerelere geçiyor? Öykü. Dur orayı sileyim ben. <laughs> Arkadaşlar ben burayı sileceğim, ellerim attı.
Aa!
Siz rahat vermiyor ki. Siz al kızım al. Al yazdın mı bakayım? Öykü. Evet. Evet şimdi bu videonun altına, izleyeceğiniz bu videonun altına ismini yazan ilk üç kişiyi yine bir sonraki videoda e, tahtaya Derin yazacak arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Bu videonun altına yazabilirsiniz. Ben ilk üç kişiyi buraya yazacağım yeni videomda.
Evet. E, size iyi izlemeler arkadaşlar. İzlerken lütfen kanala abone olmayı her <laughs> zamanki ricam gibi. Yine rica edeceğim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. İyi seyirler. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün ne çekiyorum sizler için istek üzerine Derin'e okuldan e, dönüş vlog çekiyorum. E, şimdi Derin okuldan gelmek üzere birlikte sizlerle birlikte onu aşağıya almaya ineceğiz servisten. İşte sonra okuldan geldikten sonra neler yapıyoruz? E, Derin yemekte ne yiyecek? E, ders yapacak falan filan. İşte bunların hepsini sizler için kısa bir video haline getirip sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Hadi şimdi gelin aşağıya inelim. Derin'i alıp gelelim. Gel bakalım. Gel. Ver çantanı.
Arkadaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Derin sekiz yaşındayım.
<laughs> Görüşürüz abi. Ne haber Derin?
İyi.
Nasıl geçti günün?
Güzel geçti.
Ne çekiyorum? Hadi bil bakalım.
Okula dön okuldan dönüş.
Evet, okuldan dönüş çekiyorum.
Çünkü okuldan dönüyorum.
<laughs>
<laughs>
Nasıl geçti günün?
Çok güzel. Ne?
Arkadaşlara merhaba demeyecek misin?
Merhabalar arkadaşlar, ben Derin. Ee, bu Burcum Başak, sekiz yaşındayım. <laughs> Borcum Başak, Başak dedim bu arada.
Hadi tamam, yukarı çıkalım. Ne dedin?
Açan borcum Başak.
<laughs> Ama ben seni sabah çok güzel göndermiştim okula. Böyle derli toplu göndermiştim. O ayakkabıların haline öyle. <laughs> Bu saçların haline peki? Dön bakayım saçlarına. Ben seni böyle mi gönderdim okula?
Hayır.
Bakar mısınız arkadaşlar şunun saçlarına? Dön bakayım arkana. Anneciğim okulda ne yapıyorsun sen?
Deliriyorum anne.
Savaşa falan mı giriyorsunuz?
Aslında dördüncü derse kadar çok böyle seni gönderdiğim gibiyim ama öğle arası da teneffüsü uzun olduğu için deliriyorum.
Deliriyorsun.
Aşkolarımla.
Aşkolarınla. Hadi yukarı çıkalım mı?
Yani ailemle.
Tamam, hadi yukarı çıkalım.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Annem bana neler yapmış. Gerçekten de çok acıkmıştım arkadaşlar.
Acıktın mı? Okulda yemeğini yedin mi?
Evet hadi göre göre acıkıyorum daha çok.
Hadi ye başla. Derin'e bugün patates kızarttım. Yaprak sarma var, karpuz var. <laughs> Derin'in en sevdiği yemeklerden biri zaten yaprak sarması değil mi Derin?
Hı, ama susadım.
Ama tamam vereceğim. Ama kimin yaprak sarması?
Anneanne.
Evet, anneannesinin yemeklerine aşık bir kız bu arkadaşlar. Anneanne sarması, anneanne dolması, anneanne mantısı, anneanne köftesi değil mi? Anneannesi kızıma yapıp <laughs> Evet, anneannesi geldiği zaman bir sürü sarmalar, dolmalar, mantılar, köfteler yapıyor Derin'e.
Anneanne bamyası.
Dondurucuya koyuyoruz. Sonra biz oradan Derin'e ufak ufak getiriyoruz. Hiç kimseye de vermiyor arkadaşlar. Hepsini de kendi yiyor. Bunları anneannem bana yaptı falan diyor. <laughs> Değil mi? O kadar çok seviyor ki. Evet. <laughs> Konuşamadı.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Yemeğimde ne var challenge?
<laughs>
Şimdi ilk neyden başlayalım? <laughs> Sarmam var, patates kızartmam var, karpuzum var ve ketçap ve bufalo sosum var.
Aslında genelde çorba falan içiyor okuldan gelince. Ama bugün yapmadım. Çünkü neden? Zaten böyle bir iki saat sonra falan da yemek yiyip kursa çıkacağız değil mi Derin?
Bamya. Anneanne bam.
Yemekte ne?
Anneanne bamyası.
Yemekte ne yiyeceğiz? Anneanne bamyası değil mi? Anneannesi bamya getirmişti bize. Etli mi?
Evet.
Evet Derin. <laughs> Bamya yemeğini çok seviyor. Sizler de seviyor musunuz? Hadi herkes yoruma en çok sevdiği yemeği yazsın arkadaşlar. Derin en çok sevdiği yemeği söylesin şimdi size. En çok hangi yemeği seviyorsun Derin?
Sarma.
Et değil miydi?
Evet. Ama sarma.
Yani ama Derin eti çok seviyor arkadaşlar. O kadar çok et aşığı bir kız ki.
Tavuğu da çok seviyorum.
Tavuğu da çok seviyor. Sarmayı da olmayı da çok seviyor ama bir tanesini seç. Hani senin için ilk hangisi önemli?
Et kavurması.
Evet, Derin en çok et kavurmasını seviyor.
Ama suyumu götür anneciğim.
Suyunu da getirdim.
<laughs>
Şimdi herkes yoruma en çok sevdiği yemeği yazsın bakalım. Ben yorumların hepsini okuyorum arkadaşlar. Şimdi Derin yemeğini yesin. Hadi bakalım.
Bile bile bile. <laughs> Bana afiyet olsun.
Evet Derin, ne yapıyorsun bakalım?
Ödevimi yapıyorum.
Evet, Derin okuldan geldi. Yemeğini yedi arkadaşlar. Şimdi ödevinin başına oturdu. Bakalım. <laughs> Bakayım neler yapıyorsun. Ya ellerine bakın, tombik tombik.
Deprem. Deprem.
Nasıl gidiyor?
Güzel. Buraya sel.
Oku ama bana.
Aşırı yağışlar ve eriyen karların alıştırdığı su baskınına sel denir.
Hmm, tamam. Şimdi bunu oku bakayım bana. En sondakini.
Eğimli yamaç. O, o ne ya? <laughs> Eğimli yamaçlardan yuvarlanan ve yuvarlandıkça, yuvarlandıkça büyüyen kar kütlelerine çığ denir.
Evet. Heyecanlandın mı? Okuyamadın.
Evet.
Hayır, çığ buraya yazacaksın.
Hele buraya kızlar yazacağım.
Ha, oraya yazmadın. Heyecanlandın mı? <laughs>
Evet.
Tamam hadi şimdi ben Derin'i rahat bırakayım arkadaşlar. O ödevini bitirsin. Sonra sonra hazırlanıp kursa gideceğiz değil mi?
İkinci sayfaya geçtim. Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, biz <laughs> Derin'in okuldan dönüş vloguna devam edemedik. Şöyle devam edemedik. En son Derin dersini yaptı. En son siz orayı gördünüz. Evden çıkışımızı çekemedim. Çünkü neden? Biz e, koştur koştur yine her zaman gibi nereye geldik?
Video dance.
<laughs> Evet, bir yere geldik.
Dance, dance, dance.
Evet, geciktiğimiz için hemen e, çok hızlı bir şekilde hazırlanıp buraya geldik.
Bakın şimdi. Hokusa pokusa.
<laughs> Evet.
Geliyor. <laughs>
Derin'in e, bir günü böyle geçiyor arkadaşlar. Sabah gidiyor okula, okuldan geliyor, yemeğini yiyor, derslerini çalışıyor. Kursumuz varsa kursumuza geliyoruz. Siz istediniz diye Derin'in okuldan dönüşünü çektik. Bugünkü e, dans kombini de böyleydi Derin'in. Kropu da bu. Bu kropu sizlerle birlikte almıştık arkadaşlar, hatırladınız mı?
Çok büyük. Ama değil, Nesquik'teydi.
Bakayım. Kirlettin mi hemen? <laughs> Evet arkadaşlar. Söylemek istediğim bir şey var mı Derin arkadaşlara?
Var. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın, hepinizi çok seviyoruz. Yine güzeller güzeli Simay'ımız değil mi?
Hoşçakalın.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
<laughs>
<laughs>